10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 174 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 174 konuya başlarken, dünya nüfusunun artmasıyla doğru orantılı olarak Türkiye'de de nüfus sürekli artmaktadır. Cumhuriyet'in ilk yıllarına göre Türkiye'de nüfus yaklaşık 6 kat artarak 80 milyonu bulmuştur. Bu nüfus Türkiye'nin her yerine aynı oranda dağılmamıştır. Bazı yerlerde nüfus çok yoğunken bazı yerlerde ise çok seyrektir. 1. Türkiye'de nüfusun geçmişten günümüze gelişiminde ne gibi süreçler etkili olmuştur? Cevap: Türkiye'de nüfusun gelişimini etkileyen süreçler arasında Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaşanan göç hareketleri, Cumhuriyet döneminde uygulanan nüfus politikaları, kırsal alandan kentsel alanlara iç göç, sanayileşme ve ekonomik fırsatların bölgesel dağılımı yer almaktadır. İkinci, Türkiye'de nüfusun dengeli dağılmamasında etkili olan faktörler nelerdir? Cevap: Türkiye'de nüfusun dengeli dağılmamasının nedenleri arasında ekonomik fırsatların bölgesel olarak merkezileşmesi ve doğal kaynakların coğrafi dağılımı bulunmaktadır. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 174 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.